Resulullah şöyle buyurdu. Kıyamet günü Allah-u Teala bir kula kavuşur da ey falan ben sana ikram etmemiş miydim? Ben seni efendi yapmamış mıydım? Ben seni evlendirmemiş miydim? Ben atları ve develeri sana boyun eğdirmemiş miydim? Ben seni reis olarak ganimetlerden dörtte bir alarak bırakmamış mıydım? O da evet der. O zaman Allahu Teala peki sen hiç bana kavuşacağını düşünmüş müydün diye sorar. O hayır deyince sen beni unuttuğun gibi ben de seni terk ediyorum buyurur.
La ilahe illallah.
Allah muhafaza, Allah muhafaza.
La havle ve la
Sonra kıyamet günü bir kul getirilir. Allah Teala ona ben sana kulak, göz, mal, çocuk vermedim mi? Abi nasıl atlatacağız bu levelleri ya? Bu işleri. Of of of. Abi bir de o yo o yo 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 Allah lütfu keremiyle bizleri cennetine ala.
Amin.
Hiç rızık
Rızasına, rızasına dahil ede.
yok. Abi buralar tehlikeli geldi Mehmet, çok fe- feci gidiyor hadis-i şerifler.
Bu işi biliyorsun.
Evet abim fe- feci girdim son, evet.
Hocalar da efendim biliyoruz diye sayfa sayfa yazmışlar.
<laughs>
Tamam mübarek biliyorsunuz da.
Abi bir hadis-i şerif bir hadis-i şerife girdin, devamı gelmedi.
Abi çok Erener tırstım ya.
Abi lazım da beşir ve nezir yani Efendimiz.
Abi valla Erener.
Hem müjdeleyici hem uyarıcı olarak geldi.
Yani şimdi Erener hepsi üstümüze de geliyor.
<clears throat>
Ben sana bunu vermedim mi? Ben sana bunu vermedim mi? Ben sana bunu vermedim mi? Verdin ya Rabbi. E sen bana hiç kavuşacağını düşündün mü? Abi burada nasıl ne yapacağız bilmiyorum ki ya. Allah yani böyle boynumuzu eğeceğiz. Peygamber Efendimiz'i böyle bulsak değil bir arkasına saklansak. <laughs> Ümmetinden olsak böyle abi.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Aleyhisselam. Hani ümmetim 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 diyecek abi işte burada var ya. Hani böyle hani eteğinin altında böyle ah oraya bir varabilsek. Oradan bir kurtarır mıyız acaba?
Hazreti Ömer oradan çıkıyor.
<laughs> Muzaffer
Ona da sarılırız, bacağına sarılırız.
Yemez.
Muzaffer Bülent abi.
Bacağı sarılırım, döverse dövsün.
Değneğe kaldırıyormuş.
<laughs>
Bülent abi. Muzaffer Efendi'ye gelmişler, biliyor musun onu sen?
Anlat bakayım.
Gelmişler Efendi Hazretleri işte mahşer günü, kıyamet vesaire, kıyamet sonrası. Haşir neşir. İşte Efendi Hazretleri çok sıkıntılı mahşer günü, ne yapacağız, ne edeceğiz, o gün bir eteğinizden tutsak falan filan demişler.
He.
<laughs> Oğlum demiş, o gün herkes çıplak olacak, benim gibi sürü.
<laughs>
Rahmetullahi aleyh.
<laughs> Size ne yapayım, size yapacak bir şeyim yok demiş.
Lan bunu böyle demiş mi? <laughs> Lan ya mübarek ya.
<laughs>